Sen görürsün.
Nasıl tam?
Bir dakika.
Derin oldu. Kaldır biraz. Güneş sesi yok. Güneş sesi yok.
Şanlıurfa Haliliye ilçesi Devteşli Mahalle Muhtarı Tahir Kına. Haliliye Belediye'mizin yapmış oldukları e, Park Bahçeler Müdürlüğü yeni bir park mahallemize kazandırdı. Şu anda e, yaklaşık kırk yedi tane parkımız mevcut ve birçok da e, yeni parkımız açılacaktır. Bir tane yeni parkımızın da açılışını yaptık. Bu alanda emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve Park Bahçeler Müdürlüğü'ne mahallem adına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
E, bundan aylar önce e, Haliliye Belediyesi e, Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'la mahalleyi e, gezerken gördüğümüz eksiklikler, halkımızın gördüğü eksiklikleri tamamlamak için e, bize bazı sözler verilmişti. E, Haliliye Belediyesi sağ olsun, var olsun başkanımız sözünde durdular. Parklarımızı yenilediler. E, Haliliye Belediyesi'ne bilhassa e, belediye başkanımıza e, ve bu parklarda çalışan emekçi kardeşlerimize, emek veren kardeşlerimize, işçilerimize hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum.